Bu yıl patates çok para etti. Ne yapalım? Dağa taşa patates ekelim. Önümüzdeki yıl ne olacak bu patatesin hali diye bir türkü var. Gerçekten böyle bir türkü yazın. Tam da bugün bunun sorunu yaşıyor. Sonra milletvekillerini yakalayalım, il başkanını yakalayalım, belediye başkanını yakalayalım. Sayın valim ne olacak bu patatesin hali diyelim. Hatta şöyle diyelim, ne olacak bu patatesin hali diyelim, patatesin hali diyelim. Sonra aynı türküyü tekrar tekrar söyleyelim. Yok efendim ihracatı açın, ihracat açın. Yok efendim bize işte yani bunu da yayınlamazsanız sevinirim. Gizli kararnamelerle aslında imzaladığımız sözleşmelere, rekabet sözleşmelerine aykırı olarak ihracat teşvikleri verildi. Ama dışarıda daha ucuzsa ne yapacağız? Dolayısıyla bunların planlanması dediğimiz, yani üretim planlaması dediğimiz sisteme geçmeden bu işleri çözemeyiz. Dünyadaki durumumuz ne? Bir bunu anlatmak isterim. Çünkü neticede dünyadan bağımsız değiliz. Tarımda gayri safi yurt içi hasılamız, biz bu yıl Fransa'yı ve Rusya'yı da, Rusya'yı en son geçtik ve altmış sekiz buçuk milyar dolara ulaştık. Bu konuda tabii Çin zaten hem insan kaynağı hem toprak kaynağı hem de arazinin e, iklim itibariyle verimi dolayısıyla başta bir trilyon iki yüz altmış milyar, iki yüz altmış yedi milyar Hindistan var. Keza Amerika, Brezilya, e, Meksika'nın hemen ardından sanırsam altıncı sıradaydı. Türkiye tüm dünyadaki dört nokta dört trilyon, yani dört trilyon dört yüz milyar dolarlık bu yapının içinde altıncı sırada altmış sekiz buçuk milyar var. Biz bunu yeterli bulmuyoruz. Ama bilin ki Türkiye büyük bir tarım ülkesi. Özellikle bir yıl itibariyle bizim tüm ürettiğimiz ve sattığımız malların tamamının dolar üzerinden karşılığı buymuş. Bölge ve işletme bazında planlama yapacağız. Arz talep yeterlilik dikkate alınarak, yani konu şu, patatesten örnek vermeye çalıştım. Bu sene ektik her yeri, önümüzdeki sene ne olacak? Bu inişler, çıkışlar, çiftçinin feryadı meselesine Allah izin verirse, çok iddialı bir cümle söylediğimin farkındayım ama amacımızın bu olduğunu bilin. üç yıl sonra bu meseleyi Türkiye kapatacak. Buğdayın ana vatanı Türkiye oldu. Şu anda en sonuncusu Urfa ama belki gün gelir Aksaray çıkar, hiç belli olmaz. Buğdayın ana vatanı Türkiye. Buğday aslında bizim altınımız. Ne modası geçer, ne parası düşer, ne efendime söyleyeyim lazımlığı biter. Buğday bizim temel ürünümüz. Size bir bilgiyi de gururla söyleyelim ki dünyanın en büyük ikinci makarna fabrikası Türkiye'de, biliyor musunuz? Dünyanın, İtalya'da değil, bizde. İşte bu planlamayı da stratejik ürünlere oturttuk.